Aslında görünen bir şeyi anlatmak biraz abes olacak ama yani bu kadar baskının, zulmün, bu kadar yoksulun yoksullaştırıldığı, işte gazetecinin ya da avukatların, akademisyenlerin yok sayıldığı, tutsak edildiği bir ülkede yerel iktidarların tabii ki taktik olarak da bir karşılığı olsa da esas olanın halkın o yoksul ezilenlerin mücadele yönteminin örgütleme de geçtiğini düşünüyoruz. Bu anlamda da bu ülkede e, yerel yönetimler meselesinde özellikle halkın iradelerini yok sayan, onların görevden alan, atamalarla halkı yönetmeye çalışan anlayışların geliştiği bu ülkede biz de sosyalistler, devrimciler, aydınlar, ilericiler e, bu coğrafyada en azından bulunduğumuz bölgeyi yönetebilme adına, bulunduğumuz bölgedeki e, toplumu yönetime koyma adına e, o, o coğrafyada o mücadelenin bir parçası e, olmaya çalışıyoruz. E, böyle diyebilirim kısacası. Dört buçuk yıldan daha fazladır belediye başkanıyım. Hatta dört yıl sekiz ay falan galiba. Bu süreç içerisinde ben herhangi bir siyasal hareketi ya da partiyi, S T K'yı laf söyleyerek ya da ona genel değerlendirme içerisine bakarak hiç siyaset yapmadım. Çok doğru da bulmuyorum. Çünkü biz sosyalistler, devrimciler kendi programımıza güveniriz. Birilerinden laf söyleyerek, onları basarak, basamak olarak kullanmayı çok doğru bulmuyoruz. Ama eğer derseniz bu, süre, bu süreç içerisinde onun bu ülkedeki e, devamını sağlayan, ardılları olanlara dair sözünüz nedir? Sosyalistler e, bulunduğu coğrafyada e, kapitalist ve emperyalist sistemin e, mücadele, mücadelesini e, sürdüren e, anlayışlar, o sistemi e, eleştirmezler. Onun e, aşağıya düşürerek kendi e, yön, yönetim biçimini, sosyalizmi iktidar için çaba harcarlar. Mesele de biz biraz böyle bakıyoruz. Bu sistem e, sadece bizim ülkemizde değil, dünyanın birçok yerinde e, kapitalist emperyalist sistem, yani faşist bir sistem ve faşist bir anlayış. Bu anlamda da bunun, bundan e, nasıl kurtulabileceğimizi, buradan e, bunları nasıl bu halkın başında e, aşağıya e, alaşağı edeceğimize dair bir yöntem, bir tartışma biçimini e, sürdürmeyi daha doğru buluyoruz. Öyle diyeyim. Yani bu bugün bu, bu yönetim biçimi, bu parti var, yarın bir başka parti var, ya belki bir sonraki dönem bir başka parti olacak ama esas olan sistemin e, burada düşürülmesi ve e, yok edilmesi gerekiyor. E, bunun bu halkların başına bela eden o, e, o dünya halkların düşmanı olan Amerikan başta olmak üzere bütün kapitalist ve emperyalist sistemin devamını sürdürenleri alaşağı etmemiz gerekiyor. Yoksa tek tek bir partiye laf söyleyerek, bir siyasi laf söyleyerek bunu başarabileceğimizi düşünüyorum.
Sosyalistlerin, aydınların, vicdanlıların, kadınların, gençlerin artık bu, bu, bu dünyada yaşadığı alana dair bir sözün olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu sözü de artık somutta, sokakta, fabrikalarda, dağlarda, her tarafta artık örgütlemesi gerekiyor. Aksi takdirde sadece işte böyle bir şey yaptıkla kalacak. Bu da umudumuzu bir sonraki dönem bahara, bir sonraki aya ya da bir sonraki ana bırakma anlamına gelir. Biz umudumuzu diri tutup hemen başlamamız lazım diye düşünüyorum.